Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli Bakanım, saygıdeğer siyasi parti temsilcileri, başkanlarım, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve dava arkadaşlarımız, uzaktan ve yakından bu şuramızı, şuramıza iştirak etmek, etmek için teşrif eden bütün misafirlerimize canı gönülden teşekkür ve minnettarlığımı sunuyorum ve hepinize saygılarımı da arz ederim. Değerli Bakanım ve çok saygıdeğer başkanlarım, biz Doğu Türkistan Maarif Hareketi ve Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği olarak iki bin dokuzda yola çıktığımız bu kardeşlik buluşması esasında diasporadaki Doğu Türkistan davasını daha da güçlendirmek için bu çağın, bu konjonktürün ve dünya genelinde siyasi arenada Doğu Türkistan halkının ümit ve arzularını elde etmek için Doğu Türkistan halkının yetmiş dört senedir çektiği bu esaret, zulüm ve işkenceden, karanlıktan kurtulma, kurtarmak için, Doğu, bağımsız bir Doğu Türkistan'ı kavuşmak için layıkıyla hareket edebilecek kapasiteyi kavuşturan, kavuşturmak için teşkilatlarımızı ve diasporamızı geliştirme ve arasında kardeşlik ve dayanışmayı pekiştirmek için başlattığımız bu kardeşlik buluşması son bu altı sene içerisinde Doğu Türkistan davasının dünya gündeminde yerinde çok önemli bir yer tuttu ve Çin'le alakalı bütün ülkeler arasındaki görüşmelerde ve herhangi bir uluslararası platformlarda Doğu Türkistan meselesini zikredilmeden geçilmeyecek bir duruma gelindiğine hepimiz şahit oluyoruz. Ve bu vesileyle Doğu Türkistan meselesi her ne kadar dünya gündeminde bir yer tutmuş olsa dahi birçok ülke, başta Türkiye'miz olarak siyasi partilerimizin Doğu Türkistan meselesi üzerindeki hassasiyetleri ve gündeme getirmesi, Türkiye Dışişleri Bakanlığı ve hatta Cumhurbaşkanı'nın B M'de Doğu Türkistan meselesini gündeme getirmiş olması ve birçok ülkenin Doğu Türkistan'da işgalci Çin'in soykırım ve başka soykırıma varacak kadar zulüm ve istibdadın artılmasına rağmen bütün bu destek ve dünya gündeminin oluşması Doğu Türkistan davasının ciddi bir anlamda netice elde etme açısından yeterli olmadığını gördük. Ve bu kadar bu kadar ses getirmesine rağmen dünyanın birçok ülke parlamentosunda Doğu Türkistan'da Çin'in soykırım yürütmekte olduğu, soykırım cinayetine cinayetin işlemekte olduğu gerçeğini haykırılsa bile görüyoruz ki Çin Doğu Türkistan'daki kırk milyon Doğu Türkistanlı Türk Müslümanın yok edilmesi açısından ve oradaki soykırım politikalarının icrası açısından herhangi bir gerileme görmüyoruz. Halkımız hiçbir şekilde en ufak bir kendi insani hak ve hukukunu, vatandaşlık haklarını Doğu Türkistan'ın asıl varisleri olma gerçeğiyle Doğu Türkistan'daki haklarını elde edemediğini görüyoruz. Bu nedenle bu son beş sene içerisinde bütün dünya genelindeki teşkilatlarımız, bütün diasporadaki halkımız, büyükten küçüğe, çocuktan kadına, erkek, bütün herkes bu geçmiş altı yedi sene içerisinde ciddi bir şekilde adeta bir ayaklanma şeklinde diasporada herkes haykırdı ve çok ciddi bir şekilde çalışma yürütüldü. Bu bugünkü burada yapmakta olduğumuz Milli Birlik Şuramızın esası bu on beş sene içerisinde yaptığımız teşkilatlanmalar dünya genelinde Allah'a şükürler olsun çok iyi bir şekilde organize olundu ve teşkilatlarımız bir seviye kazanmış durumda. Ancak bu seviyemiz diasporada ve dünya genelinde ülkelerin Çin'e karşı Doğu Türkistan lehinde geliştirdiği bu siyaset ve çalışmaların yeterli olmadığından dolayı biz acilen her sene veya par- paralel olarak en kısa zamanlarda tekrar tekrar buluşmaktayız. Bunun asıl nedeni Doğu Türkistan'ın bugünkü bu sıkıntılardan Çin'in özellikle İslam dünyası olan, olan ilişkili derinleşen ilişkiler Doğu Türkistan'daki zulüm ve soykırım icraatlarının daha da hızlanmasına, daha da güç katmasına vesile olmaktadır. Bu nedenle bizim bu çalışmalar zaten Türkiye'de siyasi partilerimiz şuur ve hassasiyet içerisinde bunu her şekilde dile getiriyor. Ancak bu yetmiyor. Batı'da Ciddi bir şekilde Doğu Türkistan'la ilgili çalışmalar var. Ancak İslam dünyasının Doğu Türkistan meselesi üzerinden İslami ve insani kardeşlik sorumluluğu içerisinde kendi mesuliyetini eda etmedikçe Çin'in Doğu Türkistan'daki zulmü, oradaki insanların yok edilmesine yönelik başlattığı toplu soykırım politikası daha da şiddetlenecektir. Malumunuz Xi Jinping Afrika'daki uluslararası toplantıdan direkt Urumçi'ye inmiştir. Geçen ayki durumu anlatıyorum. Yani Xi Jinping'in direkt o toplantıdan Urumçi'ye gidip ve oradaki Komünist Parti yöneticilerini Doğu Türkistan'daki Çin'in son yedi sene içerisinde başlatmış olduğu politika, politikanın daha da hızlı bir şekilde, daha böyle güçlü bir şekilde devam edeceği sinyalini vermiştir. Bu demek ki Doğu Türkistan'daki Çin'in başlatmış olduğu bu soykırım politikası daha da gür bir şekilde Doğu Türkistan halkının yok edilmesini esas alan bu çalışma daha da hızlı bir şekilde devam edecek. Ancak İslam dünyasında ve dış dünyadaki bu gelişmekte olan çalışmaların Çin'in bu icraatlarının engellenmesine yetmediğini görüyoruz. Bu nedenle bütün Doğu Türkistan diasporasındaki teşkilatlarımız bundan sonraki aşamada Doğu Türkistan meselesini sadece insan hakları esasında bir mesele olduğu kılıfından çıkarmak gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü Doğu Türkistan meselesi Çin'in içinde, Çin'in toprak bütünlüğü içerisinde yaşayan, Çin'in bir parçası olan bir topluluktan bahsedilmiyor. Aslında Doğu Türkistan meselesini temelinden daha doğru bir şekilde okunduğu zaman onu hakkını vererek Doğu Türkistan meselesine anlaşıldığı ve onu kabul ederek meşruiyetini tanımadıkça Doğu Türkistan'da Çin'in soykırım politikası daha da hız kazanacaktır. Doğu Türkistan hiçbir zaman Çin'in bir parçası olmamıştır. Doğu Türkistan halkı etnik cihet, etnik açıdan, kültür açısından, hiçbir açıdan tarihi ve hiçbir noktadan Çin'le bağdaşan, Çin'le birleşen, Çin'in bir parçası olduğunu göstermemektedir. Bu nedenle Doğu Türkistan tarihten beri kendi egemen devletleri ile, beylikleri ile kendini idare eden hür bir topluluktu. Doğu Türkistan halkı son olarak bin dokuz yüz otuz üçte, bin dokuz yüz kırk dörtte tekrar iki Doğu Türkistan Cumhuriyetlerini kurarak bugünkü Türk İslam dünyasında devletçilik sisteminde yeni bir anlayışla hem milletin İslami itikadını hem milli kimliğini esas alan bir devlet sistemini ortaya koyduğundan dolayı bugünkü bu arkamızda bulunan gök bayrak, bugünkü bu davamızın tapusu olan bu, bu gök bayrağın Bize armağan ettiği, ettiği sorumluluk ise bizim bu hakkı dünyaya tanıtmak, Doğu Türkistan'ın Çin'in işgal altına girmiş olan, işgal altındaki bir toprak statüsünün bütün toplumların, bütün ülkelerin, devletlerin, dünyadaki uluslararası bütün platformların Doğu Türkistan, Doğu Türkistan'ın işgal edilmiş bir toprak olduğu meşruiyetini tan- tanıtmak birinci amacımız olmalıdır. Ve bu dolayısıyla Doğu Türkistan'daki bu zulüm hiçbir zamanda geri çekilmemiştir. Çin sürekli bu icraatlarını farklı isimlendirerek bugün toplama kampı ise yarın başka kültürel inkılap adı altına çeşitli e, politikalarla Doğu Türkistan halkını Çinlileştirmek için iki bin elli Çin rüyasına ulaşmak için Doğu Türkistan gibi Çin dahil on ülke ile sınırları olan, yeraltı ve yerüstü zenginlikleriyle dolu olan ve Çin'i dış dünyaya, batıya ulaştıran karayoluyla İpek Yolu denen bu e, projenin esasını teşkil eden, omurgasını teşkil eden çok önemli jeopolitik, jeostratejik bir topraktan bahsediyoruz. Bunun için Doğu Türkistan'da Çin herhangi bir siyasi veya silahlı Çin'e karşı bir eylem, mücadele olmadığı halde silahsız masum insanlara yönelik tek taraflı bir savaş başlatmış durumda. Bunu, bunun için Doğu Türkistan meselesini dünya gündeme getirirken Doğu Türkistan'ın işgal toprağı olduğu bu meşruiyetin tanınması için zorlamak zorundayız. Çin'in alıştığı bu otuz sene içerisinde sürekli insan hakları Çin'in içerisinde yaşayan bir topluluk politikası esasında bir hareket yürütmemeliyiz. Tabii ki Çin'in Doğu Türkistan'daki bu soykırım ve insan hak ihlalleri, cinayetlerini her fırsatta gündeme getireceğiz ve buna Çin'e baskı yapacağız. Ancak Doğu Türkistan meselesi Çin'den kurtulmadıkça, Doğu Türkistan'da halkın iradesi tecelli etmedikçe, Doğu Türkistan'da bir bağımsız bir devlet kurulmadıkça, Çin'i oradan kovmadıkça Doğu Türkistan halkı her on senede yeni bir siyasi politikayla, yeni bir soykırım politikasıyla ezilecektir ve yok olacaktır. Bu son altı sene içerisinde milletimizi, çocuklarını ana evlerinden alarak milyonlarca çocuk çocuğu şu an Çinlileştirmiş bir vaziyette onlar elde kendi terbiyelemektedir. Ya milyonlarca kız ve gençlerimiz Çin'e sürgün edilmektedir, Çinlileştirmek için. Doğu Türkistan'a Çin yerleşim politikası çok ciddi boyut kazanmaktadır. Dolayısıyla eğer bu buna mani olunmazsa Doğu Türkistan en kısa on sene içerisinde Doğu Türkistan demografisi tamamen değişip orada Doğu Türkistan diye bir şey olmayacak. Bunun için bütün İslam dünyası, devlet, Türkiye Cumhuriyetler, siyasi partiler ve herkesi bu konuda bizim Doğu Türkistan meselesinin doğru görünüşüyle Doğu Türkistan'ın işgal edilmiş toprak statüsünde muamele ederek bizim ne istediğimizi, Doğu Türkistan halkının ümit ve arzularının ne olduğu esasında bir çözüm arayışı içerisinde olmalı diye düşünüyorum ve herkese teşekkür ve minnetlerimi sunuyorum. Selamun Aleyküm.